Yeni tip koronavirüs Kovid-19 salgını sonrasında tüm dünyada ortaya çıkan yoğun tıbbi cihaz talebi yerli üretimin önemini bir kat daha artırdı. Röntgen cihazları üretmek için 2001 yılında yola çıkan Dinamik Röntgen zaman içerisinde yurt dışına ihracat yapabilir noktaya geldi. Kovid-19 salgını ile ilgili tüm gelişmeleri yakından takip eden şirket, hastanelerde kullanılan dijital röntgen cihazlarına garanti içi dışı ayrımı yapmaksızın teknik destek sağlıyor. Türkiye'de 400'ün üzerinde referansı bulunan firma, Afrika ve Avrupa ülkelerine, bazı Türk cumhuriyetlerine ve Orta Doğu'ya ihracat yapıyor. Firma 2017-2019 yılları arasında 3 milyon doların üzerinde ihracat gelirine ulaştı. Bugüne kadar farklı tiplerde mobil, dijital ve analog röntgen sistemleri üreten firma, dünyada sayılı şirket tarafından üretilen yüksek frekanslı X-ray jeneratörlerini geliştirmeyi de başardı. Sertifikasyon süreci ise sürüyor. Alanında Türkiye'de yerli malı belgesine sahip tek firma olan Dinamik Röntgen, yaklaşık %60'lık yerlilik oranını röntgen tüpü gibi dışa bağımlı bazı ögelerin yerli olarak üretilmesiyle daha da yukarıya çekmeyi amaçlıyor. Yeni tip koronavirüs salgını sonrasında önlük, maske, solunum cihazı gibi ürünlerde zaman zaman sıkıntılar yaşanırken bu ihtiyacın 2 ay sonra röntgen cihazlarına kayması bekleniyor. Kovid-19'un yarattığı olumsuzlukların tedavisi ve takip süreçlerinde akciğer taramalarının büyük önemi bulunuyor. Akciğer filmlerinin çekilebilmesine yönelik özel olarak tasarlanmış, yazılımı da buna uygun cihazlarla yüksek çözünürlüklü bir görüntü kalitesi elde edilebiliyor. Bu cihazlarda kullanılacak X-ray jeneratörlerinin kısa süre içerisinde yerli olarak üretilmesiyle %70'in üzerinde yerlilik oranına sahip cihazlarla akciğer röntgenleri çekilebilecek. Firma söz konusu cihazlardan yılda 200 adet üretebilecek kapasiteye sahip. Daha fazla talep olması durumunda bu kapasiteyi artırabilecek olanaklar da bulunuyor. Hastaya göre otomatik olarak merkezlenen cihazla analog sistemlere göre zaman kayıplarının önüne geçilirken günde 600-700 adet çekim yapılabiliyor.